Hepinize selam. Ben Mert. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'a gelen Cadılar Bayramı güncellemesini inceleyeceğiz. Ve birkaç maç oynayacağız. O zaman hadi bunu açalım. Değil mi? Hani dokuz yazdı. Umarım iyidir. Aksesuar çıktı. <laughs> Supercell böyle bir tepki bekliyordur yüksek olasılıkla bizden. Tabii ben böyle bir teklif yap... Ben böyle pe peki ben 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 ben, ben, ben birazcık korktum ben ama. Evet. Böyle. Burası şöyle oluyor. Burasının mantığı şöyle. Burada şaka kutusu zaten biraz önce gördünüz. Videonun başında açtım. Şeker kutusu da şey oluyor. Kupa, kupa yolu, aynen kupa yolu. Bak. Buradaki kutular oluyor. Minik kupa kutusu. Ortanca kupa kutusu. Mega kupa kutusu. Ultra mega kupa kutusu. Ultra süper mega ultra otuz iki mega kupa kutusu. Oh yeah bro. <laughs> Tabii ki bir dakika dur, kendime de ses açayım. Yo bak, ses duyamıyorum öbür türlü ben. Ben her gün günlük hediyelerimi topluyorum. Yeni sezon görevler var. Görev değiştir var. Burada sezonu inceleyelim. Bin altınımızı alalım ilk önce, değil mi ama? Sezon şöyle. Efsanevi var. Buradaki şey değişmiş. Burada daha farklı bir şey vardı. Ardından buralarda başka bir şey. Bak bu değişmiş. Burada eskiden bu yoktu. Daha fazla yok, daha azdı. Ve ayrıca ilk kademesinde eskiden şey veriyordu. Valla ben dedim. Ne oldu ya? Neden bana hemen yeni... Dur bir dakika. Ha, aksesuar çıkmıştı, doğru. Bunu şöyle kapatalım. Ya Allah aşkına. Tamam, günlük hediye. Şimdi bunu şöyle bir açalım değil mi? Hepsini. Ay pardon. Açalım hadi. Hayır hayır, basmayacağım ona, basmayacağım ona. Ben hayatta bas. Şimdi bak böyle. Bu Doktor Crow. Bundan üç tane oluyor ve bunların üçünü de çok hızlı bir şekilde kesmenin yolu.
Yukarı çıkalım. Tabii ki de bence bunların en iyi kesme yolu. Lan Rico nerede? Rico'yu yedim ben. Ve fark edeceğiniz üzere yedi yedi sekiz sekiz veriyor. Eğer buna böyle basılı tutarsa on dakika boyunca buralar yine yedi yedi veriyor. Gün, e, savaş kazandıkça verilen hediyeler, yani günlük hediye diyebiliriz onları. Belki onların adı özel vardır belki ama ben bilmiyorum onu. Şimdi go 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 go. Ve bunlar e, şimdi hani burada bir sürü boss olacak ya. Bunların aralarından en zorları şey bu Crow'lar olacak. Çünkü bunlar üç kişi olarak geliyor. Bizim gibi. Herkes bir kişiyi halletmek istiyor. Ama yanına yaklaşınca çok garip saldırılar yapıyor. Şöyle duvara saklanalım. Bir, iki, üç. Harika. Bir de burada. Tamam, şimdi o kalkan edecek aynen. Hayır. Kalkan. Harika. Vuralım şöyle tekrardan. Burada galiba. Oho, nasıl kaçtığımı gördünüz mü? Şimdi bak hiperim doldu ya, bak şimdi ne yapacağım. Gelsene sen bir bana. Hmm. Bunu da basalım değil mi yani? on bin vurmuşum tam. on sekiz tane de şeker vardı. Buradan bir tane. Ender, Ender kupa kutusu mu? Oynayıp gelsin lütfen Ender kupa kutusu. Bu arada size önerim şeydir. Bu şeker kupa kutularını, yani şeker dediğim de şey. Hmm, ne denir buna? İşte ilk önce kupa kutularını upgrade edin. Ardından açabildiğiniz kadar e, şaka yani o kötü kupa kutusundan açın. Kupa kutusu ne ya? Şu an zordu ya. Zorlanıyor. Baksana ben hiçbir şey tutturamıyorum. Çok güzel kaçmıyor mu? Bu arada galiba hepsi şarkı. Hayır, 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 ölürüm. Öldüm. Ben otistiyim. Öldüm çünkü. Benim şuna gitmem lazım acilen. Aynen, çok iyi. Geldim.
İki saat yan yana dur. Bir yan yana dursunlar. Bir yan yanlara dursunlar. Bir. Yüz de oldu zaten. Ama çok fazla aynı anda hasar alınca şey oluyor. Uçuyor. Bu arada gerçekten zehirleme mantığı güzel çalışıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu bir donsun. Hiper basıp içine gireceğim. Böyle değil, böyle değil, böyle değil. Sen bana sakın. Şey, kafası dönüp işte. <laughs> İkimiz de zıt emojiler attık. Adam diyor ki sakın dislike atmayın, ben diyorum dislike. <laughs> Yeah, no, I am not human. Yes. I'm devil. <laughs> Yo, no, no, no. I am old, I am the oh easy. Ee, bu arada e, o şeker patlamışı olan şey şöyle oluyor. Görebileceğiniz üzere sadece bu yarışmalardan kazanılan şeyleri arttırıyor. Tabii başka şeyleri de arttırıyor mu bilmiyorum ama şu an görüşlerime göre yarışmalardan kazanılan şeyleri arttırıyor. Ve e, artı olarak şey oluyor. Yani eksi olarak diyeyim daha doğrusu. Ne oluyor bak, ama büyük büyük bir şey yaptı bak. Ardından bak böyle bir şeyler de geliyor. Baksana ben onu korkutuyorum. Dur, benim Harika. Çok güzel vuruyorum ama ya. Görüyor musun? Hiperli ulti atayım şimdi ben bunların kafasına. Güçlü böyle yaptı. Hayır. Oğlum çok iyi. Sadece oyuna git. Oynamak istemiyorum ben. Yok bana oyun oyun. <laughs> Sadece oyna. Gel bakayım sen buraya. Hayır, benden nasıl daha fazla vuran insanlar olabilir ya. Vur vur vur. Öl. Geber lütfen. Benim her tarafım. Öldüm. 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 Emz çok iyi. Emz de iyi. Rico da iyi. Ama şimdi Rico direkt ölme. Sana yanıyorum Emz. Hadi. Yüzde iki mi bir mi sıfır mı? Aga bir karar ver artık. Tamam. on sekiz tane şeker kazandım buradan. Gizemli. <laughs> Ben şuradan ne seçeceğim söyleyeyim mi? Emz benim dokuz level miydi ki Emz ya? Yoksa hiperli miydi? Emz'i dokuz levelmiş, o zaman seçmeye bakayım. Colette gider mi ki? Yok. Onu Colette belli hasar veriyor. Bu arada Colette'in şöyle bir şeyini göstereyim. Altın ve gümüş, altın, gümüş ve ikinci, yani yok, üçüncü sezonda gelen Brawl Pass Plus kostümü, Brawl Pass kostümü yok bir tek. Bunlar bir tek yok bende şu an Colette'in. Onun dışındaki bütün kostümleri var. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları. Bu tip açmalı. Erkeğin gibi küçük beşim. Aa! İronik. Aa bak hızı artmış belli. Ve artık daha uzun mesafeleri uzuyor. Ve artık daha hızlı hareket ediyor. Her türlü şekilde hızı artmış ve ayrıca o sınırsız oluyor. Yuh. Sana. Yok hayır. Hayır. Hayır ve ayrıca artık dört tarafa, üç tarafa da değil. Kaç, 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 kaç. Ben şuna birazcık vuracağım. Evet, Crow'la Crow savaşıyor. Çok ironik ya. Hayır, ölemem. Ölemem, ölemem. Ölemem. Öldüm. Başaramadım abi. Başaramadım abi. Başaramadım abi. Neyi başaramadım? Hadi bak beş saniye boyunca ölme, ben adamın içine gireceğim, suikastçı gibi davranacağım bak. Of, hayır ya. Kaç. Run. Run. Kaçtım. Lan ne atıyor oğlum, bak bu çok garip şeyler atıyorlar burada ya. Son anlarımda bile. <laughs> Ülkem için savaştım. Ama şimdi ne oldu? <laughs> Şaka işte. Hadi vur. Crow. Vur. Vur. Vur vurabilirsen. Adlı yarışmamıza boş geldin. Hem de elin çok boş. Bir şey diyeceğim, burada benim bir ultim dolarsa var ya. Aşırı efekt olurdu da işte ultim de olmadı benim. Bir de bir şey diyeceğim. Bir tanesini yukarı çıkar. Ona ayak.
Biri kesilecek de birinin canı full neredeyse, baksana. Yarı canı var birinin. Şu an bak. Gider misin? Mümin kardeşim benim, gider misin? Harika. Harika. Çok hızlı onun canını indirdim ben. Son canları. Son üç bin canı. Son üç bin. Son otuz beş bin. Ne üç bin? otuz beş bin canı var. otuz beş bine üç bin diyen mümin kardeşlerimiz. Aklım. Ho! Ezikler. Yok ettim, en çok hasarı var vermiyor. Oha. Lan yirmi beş tane savaş kazanınca yirmi sekiz tane veriyor. Var ya kafamız çok güzel. Bak diyor ki şeker topla. Boşlardan, günlük zaferlerden ve görevlerden şeker toplayabilirsin. Enerji patlaması. Boşları yok etmek ve kupa modlarını kazanmak kısa bir süreliğine ekstra şeker verir. Hem bir şaka kutusu aç ya da şeker kutusunu sonu açmak için üzere yükselt. Aga seksen altı ne ya? Neyse bak ben bunu bir şuradan yedi yapayım, tamam mı? seksen altıya yedi eklediğimiz zaman doksan dokuzu geçiyor mu lan? Yok geçmiyor. Şimdi görevlerden ne var? O zaman biraz beraber oynayalım, tamam mı? Bir on dokuz dakika yapayım ben videoyu. Sonra e, maçları ben böyle sürekli sürekli sürekli. Ay yo, ben şimdi sekiz artı yedi alacağım. Aa, videomuz on beş dakika olacak. Yok lan ne on beşi, yirmi dakika yapacağız. Oluyor. Aga sen nereye geliyorsun? Burası benim değil bak, bu senin. Otistiğim benim. Boşuna hasar verdirttim ona ya. Ya aga bak hiçbirimizi şu an doğru düzgün oldu. Orada çok güzel kaçmadım bunu hepsini. Ama o kadar ciddi öldüm. Öldüm. Ya bu otistik, otistik orangutan var ya bak bu. Adını göremiyorum. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin mi lan bunun adı yoksa? Bir şey diyeceğim lan, ben bu duvarda kırarsam.
Ben bir dakika bir şey deneyip geri geleceğim. Bu maçı bir es geçelim. Bence. Dur lan. Gerçek çıkartacağım bak şimdi yeter. Oğlum ne yapayım? Hayatta ben otistikliği çıkartamam. Kaç. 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 Otistik kaç. Otistik. Neyse zaten bu maç bitti. Şimdi ben bir şey deneyeceğim. Rico dışında duvar kırabilen hangi karakterler var? Deneme yanılma yöntemi. E, yok. Colt al. Yani sonuçta e, ne demişler? Colt Rico'nun ikizidir. Ahmet Musin. Çok garip bir şey deneyeceğim ve neden iki tane Colt'umuz var şu an bizim bu maçta? Bu duvarı kırmaya çalışacağım direkt. Umurumda değil bu. Aa, kırılmıyor be. Ah be. Neyse o zaman Colt da kesmeye çalışalım değil mi? Eğer kırılsaydı aşırı epik olurdu ya. Baksana ya, aynen kırılmıyor. Aga çok saçma ya. Ben duvarı kırıp dışarıda da oynamak istiyorum. Boşuna neden o zaman harita dizaynı yaptınız değil mi? Yani elinizi yoğurdunuz, elinizi kolunuzu yani. Bu arada Colt çok iyi vuruyor ya. Baksana. Yüksek hasar sınıfını hak ediyor gerçekten. Aga atmaz mısın artık şunu? Çok fazla zorluyor bu beni. Tamam onu da atma bak. Böyle bir saldırı atma. Allah rızası için. Allah'ını seviyorsan atma. Lütfen. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Colt senin ben eğimini... Çok imanlı sözler söyleyeceğim bak şimdi Colt senin eğimine. Hak ediyorsun çünkü. Gel lan buraya. Ya kaçma lan benden. Kesinlikle kaçıyor. Yani kesinlikle benim kalkanım olduğu için beni görmezden gelmiyor ya. Öyle bir şey yok. Lan öldüm lan. Bizim diğer Colt nerede lan? Ben iki tane şey arasına bıraktılarmıştır beni. Sonra ne derler? Ya uşak sen buradan kaçabilirsin. A kaçarım ben uşak. Benim bir kere oradan kaçmak için çok fazla benim için bir dakika. Bir önceki koltuğun eğiminden sonra benimki eğim çıkartıyor lan. Lan dur. Oğlum çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum da ben öleceğim galiba. Ölme lütfen ölme. Ee, hayır koltuğa kalması olmayalım lütfen.
Hayır. Hayır, nereye gidiyorsun? Kaç kaç, kurtul onlardan. Tam böyle üç saniye, üç iki saniye kala şey olacak. Hatta beş, aynen dört, üç, iki, sıfır. Harika harika. Burada oluyor. Böyle şuna bir sekiz bin vursak çok iyi olacak. Çünkü şu bizi çok zorluyor şu anda. Zorbalık yapıyorlar ulan bana. Lan ben nasıl geçebilirim aga? Üç tanesi bana aynen. Aynen kes onu, hadi vur ona ya, vur ona. Otistik orangutancığım benim. Hadi kaç kaç. Kaç Kaçabilirsin adlı programımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otistik orangutan nasıl olunur bunu seyredeceğiz. Ama öldü. Tamam, o öldü. Harika. Dur. Şunun kafasına bir tane ulti çaktım. Harika. on sekiz bin canı kaldı. Öldürürüz onu şimdi hep beraber. El birliğiyle. Harika. on altı bin, on dört bin, on dokuz bin, hadi dokuz bin. dokuz bin can sadece, dokuz bin, yüzde üç, yüzde yüzde üç, hadi. Hadi on bir saniye dayan. on, dokuz, sekiz. Gelme, birazcık sevindim. Şöyle bunu tebrik edeyim. Arkadaşlık isteği de göndereyim. Bütün maçı taşıdı. Çok iyi oynadı. Tamam, oradan bir sekiz geldi. Şimdi buradan da bir yedi gelecek galiba, değil mi? Beyler plan iptal, ben bu bunu alır almaz geri geliyorum. Bunu yükseltmesini görmenizi istiyorum, nasıl bir efekt var diye. O yüzden bir beş dakika bana. O kadar hiperini elmas ile almışken Lumi oynamamak ırkçılık sayılır. Yani görebileceğiniz üzere ben Lumi'nin hiperini elmas ile aldım. Hatta inanmayanlar için şöyle bir şey yapacağım. Aha. Tuttu mu boruyu? Hadi o zaman. Bye. Dakika bir gol bir galiba. Kaybediyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Bizi taşır bu arada. Jisi. İyi oynuyor benziyor. Hadi o zaman. Bir gelişim oldukça haber veririm. Hayır. Başaramadım abi. Çok istedim abi. Abi bana dedim. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu Lumi gerçekten iyi hasar çıkartıyor. Çünkü atıyor, çekiyor. Zaten amin vurur. Şimdi adamların canı yıkıyor. Şimdi o zaman ne yapmam lazım? on yirmi kere benim bu adamları atıp çekmem lazım, değil mi? O zaman hadi bakalım. Gelecek mi? Uşak gelecek. Hayır! Hayır gelme. Gelme lütfen, Allah rızası için gelme. Allah rızası için gelme. Bak bu hareketi de hiçbir YouTuber'dan göremezsiniz. Gördün mü? Lumi'nin şeyini.
Yani bunu at tamam, sen hiç hareket etme, ben sana birazcık vurayım. Dur ben, ben buradan geçmem lazım. O zaman geçme olduğunda ben size tekrar haber vermek. Ok. Ok. Galiba bu eli de kaybedeceğiz ya. Of. Of. Bir elde kazanmak istiyorum. Birinin canı elli bin kaldı. Görebileceğiniz üzere hatta kırk beş kırk. Çok iyi, hızlı da. Ya Bazar senin ben kafanı böyle çatır çatır cibili şak şak. Bu arada cibili şak şak demişken benim artık bitkimiz var. O bitkiyi yetiştireceğiz iki ay, iki üç ay boyunca. O iki bitki. Hayır, hiper boşa gitti. Hayır. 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 Öldük, geberdik, öldürdüler bizi. Abi başaramadık abi, neyse. Bir şey söyleyeyim mi? Ben birazdan ya çok aşırı epik ya da aşırı cringe bir an yapacağım. Cringe, evet cringe. Bir şey diyeceğim, bak buraya doğru bir eleman gitti, gördünüz mü? Bakın şuna bakın. Senin canı beş bin kalmış. Bak bu gece gibi kaldı. Birinin canı yüz bin kaldı bu arada, haberiniz olsun. Bu arada biz de çok az kaldık galiba. Evet çok az kaldık. Kaybettik biz bu maçı da. Oo, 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 oo. Şunun üç bin canı kaldı. Hadi onu eledi diyelim. İki tane var. Birinin canı kırk. Birinin, birinin canı yüz. Ne kırkı? Birinin canı yüz. Bu ne? Lan bu ne? Bunda üç değil. iki saniye dayansana helal derim. Hadi ben dayanabilirim. Dayanamadık aga yani. Ne yapabilirim? Reddediyorum. Ben bir şey diyeceğim. Benim şu an orada... Bak bir dakika, ben bir şey yapacağım. Savaş kazanma maksadı değil mi yani? yirmi beş dakika yirmi üç. Fur. Bu arada neden mi YouTube'a video atmıyorum? Canım sıkıyor. Video hazırlamaya çalışıyorum. Konuşmuyorum. Videoda konuşmayı unutuyorum. Yani kötü oluyor o yüzden. Bir şey diyeceğim. Buna bak nasıl daha fazla hasar verebiliyor. Oo, bina bak uzak dur, kafana spike atarım. Daha doğrusu kafana spike mermisi atarım bak. Ben neden hiçbirini tutturamıyorum? Aha tutturdum be, yaşasın. Aklınca bana pusu kuruyor. Ben bunun kafasına şimdi. Bize bitki verdiler. Bu bitkiyi şimdi biz yetiştireceğiz. Onun fotosunu atarım ben topluluğa.
Come with me, little swimmers.
Cibli şakşak vardı arada. Gerçekten cibli şakşak, şaka yapmıyorum.
Git. Şu an elenince kazandı olarak söylüyorum aynen. Adama da beleş birincilik verdik neyse. Değil mi? Şu an üç oldum, bir oldum yani. Harika. Şimdi burada doksan dokuz var. Yükseltme animasyonu da şöyle. Haydi dediğimiz zaman burası geliyor. Şimdi buradan. Hadi bakalım. Böyle böyle ekranınıza doğru geliyor. Ardından size geliyor. Buradan bakalım animasyonu da seyredelim. Bir dakika. Ben olur. Hayır.
Would you like some trick boxes? Or how about
Bir dakika dur. Türkçe altyazıyı açmam lazım. Altyazı açık. Ayarlar. Altyazı. Türkçe.
Boxes.
Why not both?
Damn it, Drew, not this kind of costume.
Yeah, Evet ya, Düzgün bir şeyler giy.
Yeah, man, go get some clothes. In the Trick or Treat event, you can get both the trick and the trick. The Trick Box is a new box you can get with candy. It contains the new Brawling skins, the old Brawling skins, cosmetics, progression, star powers, gadgets, hypercharges, and brawlers.
As for the treat box, that's a trophy box that you can upgrade to Ultra, also using candy. So, why would you choose this over the trick? Well, in Ultra boxes, you can actually get legendary and hypercharged skins. Once you use your candy there, the trophy box will be opened after this countdown here. In total, you'll be able to open it two times during the season.
To get candy, you don't even need to leave your house like your grandparents used to. You get candy from your daily wins and defeating the new Brawling bosses. And if you feel you are on a winning spree, you can press this massive Sugar Rush button. Damn it, Drew, not again! The Sugar Rush button will give you a massive bonus for every match you play, whether it's bosses or normal matches.
The Sugar Rush only lasts for ten minutes and it's not available all the time, so make sure you're playing to it. Maybe invite your good random friend, play with low trophy brawlers, or beat easy bosses to make the most of it.
And speaking of bosses, we have six new ones you can fight, all with different mechanics. Play Doctor Crow, which has high mobility and the annoying poison damage from Crow. The Headless Tickman. This one will summon multiple tick heads to chase after you. Maybe you can use some Mister
Yardımcıları veya dost hayvan.
People as your other pets that can block the way. Carrera Spike will be attacking you from very far, but if you learn the patterns, you can actually dodge the attack. Izu Kenji! The ghost of Oni Kenji is back, and he wants revenge. But you want the candy, so you want to feed him. Gargoyle Artine He's like a fortress, so good zone control and knowing when to attack is the key to defeat him. Ghost Diver Rico! Finally, a proper bullet hell in Brawl, so your dodging skills have to be on point. They all get harder with each win, so check out some video strategies on how to defeat him.
Her sonra nasıl yapacağınızı görmek için strateji bakın.
In this season, you'll also find the Brawloween Brawl Pass with the best skin we ever made for Crow, the Ziggy boxes for his early access event, new Brawloween skins will be in the shop after the event, the porcelain skins, and a community event at the end of Brawloween.
Bu sezon Brawloween kostümü Brawl kostümlerinin kostümü Yeni Cadılar Bayramı kostümleri Aga. Twerk atıyor. Ben daha iyi twerk atarım. O zaman bu videomuzu buraya kadar da en izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya bunu açma. Sonraki günlerde, sonraki zamanlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.